Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Çekya'nın son maçlarda formda olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Son maçlarda aldığı galibiyetler ve atılan gol sayısı dikkate alındığında, hücumda oldukça etkili bir performans sergilediklerini söyleyebiliriz. Ayrıca, geçmişte K Makedonya ile oynadıkları karşılaşmalarda Çekya'nın üstün bir performansa sahip olduğunu görüyoruz. Öte yandan, K Makedonya'nın gol yollarında zorlandığı ve son maçlarda aldığı sonuçlar bunu gösteriyor. Orta saha ve savunma performansları maçın gidişatını belirleyebilir ancak, genel performansları dikkate alındığında Çekya'ya oranla daha zayıf kaldıklarını söyleyebilirim. Tahmin tahmin M S bir oran bir nokta otuz bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.